Herkese Motocan'dan merhabalar arkadaşlar. Bugün Motobike fuarındayız. iki bin yirmi üç Motobike fuarındayız. Ee, sizler için Kymco'nun yeni bir e, Limited Edition e, scooter'ını tanıtmak istiyoruz. Motosiklette e, öncelikle şunu söyleyeyim. Birçok e, motosiklette akü bağlanmamış. İşte marş verilmesin, kurcalanmasın diye göstergeleri falan size çok fazla gösteremeyeceğim. E, Taha size genişten alıyor bir yandan. Ben size motosikletin bilgi kartından okuyayım. Motosikletimiz dört yüz C C, otuz dört beygir, otuz yedi Newton metrede e, tork üretiyor. otuz yedi buçuk Newton metre daha doğrusu. yüz kilometrede fabrika verisi dört nokta iki litre yakıt e, yaktığını söylüyor. Ağırlığı yüz doksan beş kilo. Modelimizin adı Xciting dört yüz Limited Edition. Ben biraz şöyle geri çekileyim. Piyano bilek detayları vesairesi daha detaylı çıksın. T C S'miz var. Ayarlanabilir amortisörlerimiz var. Motosiklet full L E D aydınlatma. Şu an akü yok ama anlayabiliyoruz. Akü olsaydı daha iyiydi. Marş vermesek bile. dört yüz C C'lik bir motor bloğuna sahip. Sele altını göstereceğim sizlere. Şeyleri falan güzel olmuş bence. Şu karbon detayı. Piyano bilek, karbon, beyaz. Hani böyle bir modern spor tasarım olmuş. Önde çift diskimiz var. Lastik ebatlarına çok fazla girmeyelim. yüz yirmi yetmiş on beş. Arkası da hemen bakayım. Arkası da on dört inç arkadaşlar. Motosikletin ön gözüne size göstereyim. Selesini göstereyim. Açıyorum. Selenin farklı bir tasarımı var. Buradan istersen daha derinliğini göster. Arkaya doğru gidiyor. Artçı selesi kalkmıyor. Bir tam kaskı alır diye düşünüyorum. Bu L E D aydınlatma olabilir. Amortisörlü bir sistem var. Selenin rahatlığı ve kalitesi gayet hoş, yerinde. Ön kısımda sağda ve solda iki saklama alanı yapmışlar. Sol tarafta bir U S B var. Odaklar mı bilmiyorum ama sağ tarafta şarj yeri yok. Solda şarj yeri olan bir şey yerimiz var. Amortisörlü yine gayet limited edition dedikleri için gayet her şeyi yerli yerinde yapmışlar. Fren manetlerimiz dört ayarlı dedik. Aynalarımızdaki o piyano bilek detayları falan bakın buradan aldığımızda daha bir farklı duruyor. Ön cam ayarlanabiliyor. Elektronik büyük ihtimal. Evet. Kafa detayı falan gayet hoş. Motosikletin fiyatını söylemiyorum. Sizler bu motorla ilgilendiğinizde fiyatı ne olur bilmediğimiz için T C S var, A B S var. Onu söylemeye gerek yok. Motosiklet gayet güzel. Artçıyla da binmeye gelir yani. Çok kuvvetli bir motor olduğu belli. Yine buradan Yakıt depomuzu açabiliyoruz. Ne kadarlık bir depo hacmi var onu bilmiyorum ancak motosikletimiz böyleydi. Sıradaki motorlardan devam edelim arkadaşlar.